Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçecek olursam kripto para piyasa değerimizde bir patlama görüyoruz. altı yüz yetmiş dört milyar dolara çıkmış durumdayız. yüzde on yedilik bir artış demek bu. Bu büyük oranda Bitcoin'e akan paralar kaynaklı bir artış arkadaşlar. Bitcoin piyasa değerinin dört yüz otuz altı milyar dolara çıktığını görüyoruz. Ekstrem bir artış, ekstrem bir miktar bu arkadaşlar. Gelelim Bitcoin dominansı tablomuza. Bitcoin dominansı tablosunda dün beklediğim yukarı yönlü kuvvetli momentum bugün geldi arkadaşlar. Dün e, her ne kadar bu dirençlerim, e, dünkü iki videomda da bundan size bahsettiğim yüzde altmış beş ve altmış beş nokta on iki seviyelerine denk gelen Golden Pocket ve trend hattı dirençlerim dün çalışmasına rağmen bugün neredeyse direnç yokmuş gibi Bitcoin dominansında bir artış görüyoruz. Şu anda buraların kırılması durumunda izleyeceğimiz direnç alanımız olan yüzde altmış yedi, yüzde altmış altı nokta kırk üç seviyesinin içindeyiz. Bu alanın da üstünde günlük mum kapatabilmemiz durumunda önce altmış sekiz, ondan sonra yetmiş seviyelerine doğru dominansta bir artış görmemizin oldukça muhtemel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin'de şu anda yirmi bin seviyesi kırıldı ve neredeyse piyasadaki bütün para, yeni giren para özellikle Bitcoin'e akmaya devam ediyor. Bu da tabii ki dominansı arttırıyor. Ama yine de arkadaşlar altcoin'lerin piyasa değerini gösteren tabloma baktığımda <clears throat> daha günlük kapanışı elbette var. Bu mumun nasıl kapanacağının elbette önemi var. Ama yine de dün ve bugün çok ciddi bir düşüş görmemiş olmamız bana şu anda altcoin'lerden halen daha ekstrem miktarda para çıkmadığını gösteriyor. Günlük kapanışın nerede olduğuna göre tabii ki önümüzdeki günlerde yorumlamaya devam edeceğiz. Ama dominans böyle olduğu müddetçe bu tablo her ne kadar çok olumsuz gözükmese de dominansta bu ekstrem yükseliş devam ettiği müddetçe altcoin'lerin dolar paritelerinde biraz e, deyim yerindeyse gıdım gıdım hareketlilikler görsek de asıl hareketliliği görmemiz için Bitcoin dominansında düşmenin gelmesinin gerekli olduğunu siz de benim gibi biliyorsunuz arkadaşlar. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda neredeyse hiç görmediğimiz bir borsa hacmi görüyoruz. Neredeyse on milyar dolara çıkmış durumdayız. yirmi dört saatlik borsa hacimlerinde ekstrem bir hacim, ekstrem bir ilgi, ekstrem bir likidasyon söz konusu piyasada arkadaşlar. Gelelim teknik analize. E, dünkü iki videomuzda sizlere bundan bahsetmiştim. Gizli boğa uyumsuzluğunun desteklediği boğa formasyonu olan yükselen üçgenin Üstüne kırmamız durumundaki kırmaktan kastımız günlük mumu yirmi bin seviyesinin üstünde kapatıp burada hem bir yükselen tepe yapıp hem de formasyonun kırıldığını teyit edeceğimizi etmemiz gerektiğinden sizlere bahsetmiştim. Ama dün yirmi bin seviyesinde değil, kapanışı yirmi bir bin üç yüz seviyesinde yaptı Bitcoin. Bugün de alımlar devam etti ve formasyon hedefimiz olan yirmi üç bin seviyesine hali hazırda çıkmış durumdayız arkadaşlar. Şu anda güncel olan bir şey var ki yirmi bin seviyesi en güncel desteğimiz olmuş durumda arkadaşlar. Ama her, yani bu formasyon hedefi bize bir e, teknik alan söylüyor olması aslına bakarsanız bir avantajdı dün için. Çünkü yirmi üç bin seviyesi bizim en azından izleyeceğimiz bir alandı. Şu anda yirmi üç bin seviyesinin üstündeyiz. yirmi üç bin altmış beş seviyelerindeyiz ama hemen hemen yirmi üç bin beş yüz seviyelerini hali hazırda denedik. yirmi üç bin ile otuz bin seviyeleri arasındaki otuz bini de sadece Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesine bakarak belirlediğimizi dün de bahsetmiştim arkadaşlar. Haftalık bazda iki bin on yedideki en yüksek seviyeden iki bin on sekizdeki en düşük seviyeye Fibonacci geri çekilmeyi uyguladığımızda otuz bin seviyesi buraya denk geliyor. Dolayısıyla teknik anlamda şu anda yirmi üç bin ve otuz bin dışında konuşabileceğimiz bir teknik alan yok arkadaşlar. Onu söylemiş olayım, onu da hatırlatmış olayım sizlere. Şu anda e, halen daha haftalık kapanışı yapmadık. Haftalık kapanışı yapmamıza üç günden biraz daha uzun bir süre var. üç gün on beş saat gibi bir zaman var. Asıl yirmi bin seviyesinin üstünde haftalık mumu kapatmamızla beraber yirmi bin seviyesini gerçek bir desteğe çevireceğimize inanmaya devam ediyorum. Ama kısa vadede de buradan satışlar görmemiz durumunda yirmi bin seviyeleri ilk izleyeceğimiz destek olacak. yirmi bin seviyesinin üstünde kaldığımız müddetçe kısa vadede de haftalık bazda düşündüğümüzde orta vadede de trendde kısa ve orta vadeli trendimizde hiçbir değişiklik olmayacak. Endişeye mahal verecek bir durum olmayacak. Onu da hatırlatmış olayım. Evet, yani yirmi bin seviyelerine şu anda bulunduğumuz alandan düşmemiz hemen hemen yüzde on üçlük, yüzde on dörtlük bir düşüş olsa da hiç endişelenecek bir şey olmadığını sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Peter Brandt'in de benzer bir yorumu var. Şu anda yani yeni zirveler yapmanın aslına bakarsanız ee, sağlıklı boğa trendlerinde iyi bir indikatör olduğunu söylemiş ama aynı zamanda yeni zirveler demek e, teknik anlamdaki e, kuvveti azaltan da bir faktör demiş. Yani çünkü teknik anlamda yeni zirve yaptığımızda artık konuşacak alanlarımız hiç olmuyor ya da şu anda elimizde olduğu gibi çok az oluyor. Dolayısıyla bu da belirsizliği arttırıyor. Belirsizliğin olduğu zamanlarda mutlaka ve mutlaka riski yönetmek lazım arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka stoplu gitmekte fayda olur diye düşünüyorum. Çok fazla açgözlülüğe kapılmamak lazım. Mutlaka ve mutlaka riski yönetmek, mutlaka ve mutlaka karı yönetmek lazım. O yüzden yirmi bin seviyelerin altına belki bir stop loss koyarak belli bir e, kardan feragat ederek bir temkinli yaklaşım olabilir veya sürekli stop loss'unuzu yükselterek belli bir seviyeye çıkartıp geri dönülmesi durumunda yine karınızla beraber e, nakite geçmiş olursunuz. Bunu da hatırlatayım. Belirsizlik alanları risk faktörünü de arttıran alanlar. O yüzden buna mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Daha haftalık kapanış gerçekleşmedi. Haftalık kapanışın nerede olacağı yirmi bin seviyesini teyit edecek. Dolayısıyla şu anda bu hafta haftalık kapanışa kadar biraz daha temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunu hatırlatayım sizlere arkadaşlar. Nitekim temel faktörlerde, temel indikatörlerde, on-chain metriklerde son zamanlarda en çok destek aldığımız CryptoQuant metrikleri bildiğiniz üzere burada da arkadaşlar birkaç tane negatiflik yaratabilecek faktör var. Ki kısa vadede birkaç kere yanıltmasına rağmen bizi bu indikatörler şu anda şöyle bir şey var ki şu anda bütün borsalara giden Bitcoin miktarında, dolayısıyla balina aktivasyonunda bir artış söz konusu, şu seviyelere gelmiş durumdayız. Genelde borsalara Bitcoin gitmesi durumunda hemen olmasa bile en azından o Bitcoinler belli bir seviyede satılmak üzere yollanıyor bildiğiniz üzere arkadaşlar. Dolayısıyla kısa vadede bu belli seviyelerden satışların gelip kar realizasyonu yapılıp fiyatın düşmesini sağlayacak bir faktör olabilir. Bu birincisiydi. İkincisi şu anda e, özellikle perakende yatırımcının aktif olduğu vadeli borsalarda Binance, Bybit, BitMEX, Huobi, O K X ve Deribit'te özellikle onları baz aldığımızda şu anda long ve shortların toplam olarak bütün e, açık pozisyonların ekstrem yüksek seviyelerde olduğunu söylüyor. E, açık pozisyonların yüksek seviyede olması, eğer bunlar ağırlıkla long pozisyondaysa, yani fiyatın yükseleceğine dair pozisyon alan yatırımcılar tarafındaysa, ki başka metrikler genelde long pozisyonların yüksek olduğunu da gösteriyor. Dolayısıyla bu long pozisyonların e, likidite edilmesi gibi bir ihtimal olabilir. Dolayısıyla kısa vadeli satışlar görebiliriz bu alanlarda. Nerede söyleyemiyorum dediğim gibi, çünkü belirsizlik alanının içindeyiz arkadaşlar. Temkinli olmakta fayda var bu metreye göre. Aynı zamanda şu anda funding'in, yani fonlama e, maliyetlerinin e, özellikle long pozisyonlar için yüksek pozisyonda olduğunu gösteren yine bir CryptoQuant verisi var. Şu anda hemen hemen sıfır nokta sıfır dört ile sıfır nokta sıfır iki seviyesindeyiz. E, tehlike alanı ifade edilen alandayız. Daha henüz e, dağıtım alanına, distribution zone'a girmedik. Önceden mesela Mart'tan önceki çöküşte, şurada gördüğümüz çöküşte Özür diliyorum. Kısa vadeli, kısa vadeli bir tablo bu arkadaşlar. Özür diliyorum. Mart diyorum. Aralıktan önceki şu satışlardan önce gördüğümüz seviyelere daha çıkmış durumda değiliz. Ee, ama şu anda da bir e, tehlike alanındayız. Yani şu anda long pozisyonlar artmış durumda. Bu long pozisyonları fonluyor borsalar, short pozisyonlarla fonluyorlar. Bildiğiniz üzere vadeli pozisyonlar öyle çalışıyor. Dolayısıyla onların likidite edilmesi e, için e, aşağı yönlü kısa vadeli ama kuvvetli hareketler görebiliriz. Mutlaka ve mutlaka bunun farkında olmak gerekir diye bu indikatörle de sizlerle paylaşmak istedim. Gelelim haberler bölümüne. Gün geçmiyor ki dev isimlerden biri daha bu alana girmesin arkadaşlar. Ee, şu anda Guggenheim yatırım şirketinin ki çok büyük bir varlık yönetim ve aynı zamanda danışmanlık firması, onun e, yatırımlardan sorumlu yöneticisi olan Scott Minerd'ın yaptığı bir değerlendirme var. Kendilerinin fundamental değerlendirmelerine, temel değerlendirmelerine göre şu anda Bitcoin'in dört yüz bin dolarlar seviyesinde olması gerektiğini söylemişler ki arkadaşlar kendisi e, Bloomberg'e katılmıştı bir değerlendirme için. O onun vesilesiyle duymuştuk. Şurada Bloomberg T V'de şöyle bir röportaj var, kısa vadeli ama detayını buradan okuyorum, sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kendileri on bin seviyelerindeyken Bitcoin'e girdiklerini söylemişler. Şu anda ne kadarlık bir Bitcoin varlığı tuttukları belli değil. Onunla alakalı bir açıklama yok ama iki yüz otuz üç milyar dolarlık bir varlık yöneten bir devden bahsediyoruz arkadaşlar. E, temelde de dört yüz bin dolar olması gerekliliği e, değerlendirmelerinde Bitcoin'in en önemli özelliği olan sınırlı olma doğasına bağlamış Guggenheim'ın yöneticisi arkadaşlar. Gelelim e, yine bir dev isim ki haber Decrypt'in haberi, milyar dolarlık Bitcoin balinası yüzeye çıktı şeyin, e, şeklinde bir değerlendirme yapmışlar. Eric Peters, e, One River Asset Management şirketinin C E O'su olan ki River Asset Management'da dev firmalardan bir tanesi, e, şu anda kendilerinin e, fonlarından bir tanesinin bir milyar dolarlık Bitcoin ve Ethereum yatırımına yakın bir zamanda kalkışacaklarını açıklamış. Dolayısıyla her gün kurumlar tarafından yeni ve dev haberlerle karşılaşmaya devam ediyoruz. Yine büyük bir haber. Northern Trust firması aynı Fidelity'nin yaptığı gibi custody servis, yani saklama ve depolama servisi sunmaya hazırlandıklarına dair bir açıklama yapmışlar arkadaşlar. Bu da devasa bir firma, hemen hemen yüz elli milyar Dolarlık bir varlık yöneten firmadan bahsediyoruz. Kendi kurumsal e, müşterilerine Bitcoin ile ilgilenen, Bitcoin almak isteyen kurumsal müşterilerin Bitcoin'lerini depolayacak. Bunun için e, onlara bu hizmeti sunacak. Fidelity'den sonraki en büyük isim olacak gibi gözüküyor. Bu da büyük bir adım arkadaşlar. Dünkü haberle alakalı dün de aslına bakarsanız düzeltme yapmıştım iki haberle ama bugün netleşmiş bir şey var ki dün bahsettiğim Ruffer, Ruffer şirketi Britanyalı devasa bir yatırım firması. Ruffer şirketinin dün on beş milyon dolara denk geldiğine dair bir güncelleme yapmıştık Bitcoin'e yaptıkları yatırım, ama ortaya çıktı ki yedi yüz kırk dört milyon dolarlık bir yatırım yapmışlar. Bunu nihayette açıklamış oldular arkadaşlar. Son olarak Tyler Winklevoss'un, Winklevoss kardeşlerin ee, önemli e, ismi Tyler Winklevoss şöyle bir açıklama yapmış. Eğer on yıl önce bin dolarınızı e, şu aşağıdaki varlıklardan birine yatırsaydınız bugünkü değeri ne olacaktı? Mesela Google hissesi alsaydınız bin dolarlık on yıl önce altı bin dolar olacaktı bin dolarınız. Netflix alsaydınız otuz dört bin dolar olacaktı. Tesla hissesi alsaydınız yüz elli dokuz bin dolar olacaktı. on yıl önce bin dolarınızla Bitcoin alsaydınız bugün elinizdeki Bitcoin iki yüz otuz yedi milyon dolar olacaktı ki bu son fiyat hareketleriyle muhtemelen bunun biraz daha üstündedir bu rakam arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir kazanç yok arkadaşlar. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.